Hocam yani günümüzde hiç mi yok, bunlar olmaz mı? Var tabii. Benim muhterem hocam var Ankara Üniversitesi'nde, kürsüde bu hayat, hayat, bu hayatları yazan şeylere tabakat eserleri denir şeyde. Tabakat eserleri denir. bin yirmiden beri Sülemi'nin eseri vardır. Tabakat-ı Sufiye diye. Allah dostlarının hayatlarını yazarlar. O günden beri yüzer yıl, iki yüzer yıl hayatları yazılmıştır. Hazreti Peygamberle başlar, sahabe-i kiramla başlar. Bunların hayat ölçüleri oralarda geçer. Ee, muhterem hocam da benim şeyde devam ediyor. Günümüz e, bin dokuz yüz yıllardan itibaren yaşamış Allah dostları. Bu tür, bu tarz halleri yaşayan günümüzde müminler var. Onların hallerini yazıyor. Allah dostları serisi var. bir, iki, üç, dört, on cilt yazdı. Devam ediyor yani. Ee, bunlar dolayısıyla e, tek başına hikaye olmuş şeyler değil, hala ölçü ve örnektir. Ee, İhsan makamında Allah'a kul olmak, aşk makamında Allah'a kul olabilmek. Ya Rabbi ben doymuyorum. Ramazan orucu bana beni kesmiyor. Beş vakit namaz beni kesmiyor. Ben daha fazla, daha güzel şeyler yapmak istiyorum. Açık. Açık. Yollar çok açık. Dolayısıyla mezhepler bizi o yollardaki ölçüleri sunar. Mesela bir zat gelir, böyle bizim Ebu Turab Nahşebi gibi alimlere pek alim olarak görmezler. Çünkü daha çok halleri ön plandadır. Onları, ilimlerini pek şey yapmazlar. Bu yüzden işte hatırlarsanız Hatem-i Esam soruyor talebelerine. Eğer diyor size diyor ne öğretiyorlar diye sorarsa Hatem talebelerine soruyor. Ne söylersiniz? Talebeler diyor ki ilim öğretiyor deriz. Hayır diyor, öyle demeyin diyor. Ona size derler ki Hatem'in ilimi yoktur, o ilim bilmez derler diyor. Talebeler diyor ki o zaman hikmet öğretiyor deriz. Hikmet de öğretiyor demeyin. Size derler ki Hatem hikmet de bilmez derler diyor. E tabii kimiler kimilerin ilmini şey görebilir. O zaman talebe diyor ki hocam siz söyleyin, biz ne öğreniyoruz? Diyor ki onlara deyin ki biz Hatem-i Esam'dan iki şey öğreniyoruz. Bir tanesi kendi elimizde olana kanaat etmek. İkincisi başkasının elinde olana tamah etmemek. Bunu öğreniyorsunuz deyin diyor. Bu yeter zaten diyor. Çünkü bunu yapan bir müminin dünya ile bağları kesilmiş, hakla bağları kurulmuş demektir. Kendi eliyle kanaat eden, başkasınınkine göz dikmeyen bir müminin dünyadaki şeyleri, kulluk kalitesi artmış demektir. Ben sana bunu öğretiyorum sadece. Şimdi e, bu ilimler aslında şey bakımından, e, yaşanmışlığı bakımından olduğu kadar önemli. Bunları hayatta uygulayabilmek, yaşayabilmek bakımından önemli. Abdullah bin Hubeyk Aziz var. Vefat tarihi çok belli değil ama e, aslen Küfeli. Antakya, bizim Hatay'ın merkez ilçesine Antakya denir malumunuz. Orada yaşamış. E, orada ikamet ederdi.
Diyor ki Abdullah bin Hubeyke ilk rastladığımda bana dedi ki ey Horasanlı, Horasan'da malumunuz bizim Anadolu'nun fethinden önce Türk beylerinin, kavimlerinin yaşadığı bugün Azerbaycan, yukarıları biraz Kafkasya oluyor ama Hazar Denizi ve şeye kadar e, bu Aral, Aral Nehri var, Türkistan dediğimiz coğrafyaya kadar, Seyhun Ceyhun ırmaklarının geldiği sınıra kadar olan bölge. Bugün bir kısmı İran, bir Özbekistan, oralarda e, yaşanan bir coğrafya. Oradan gelen Horasanlı, oraya Horasanlı derlerdi. Ey Horasanlı diyor, ekseriya insanın başını derde sokan şu dört şeydir, onlara dikkat et diyor. O birden dikkat kesiliyor. Bu da bir eğitim metodudur. Bizim eskiden eğitimlerimiz sadece e, yani milli eğitimin okulları dediğimiz yerler milli eğitimin okullarıyla sınırlı değildi. Bir ustanın yanında çırak yetişirdi, ona ahi denirdi. Ustası, ahi ustası çırağını sadece meslek eğitmezdi, hem de ahlaken eğitirdi. Ona haramları öğretirdi, helalleri öğretirdi, sünneti öğretirdi, edebi öğretirdi, oturmayı, kalkmayı, ticaretin adabını, büyüklere, küçüklere, e, aynı zamanda namaz e, rükünlerini. Yani orada yetişirdi o çocuk. Ve dolayısıyla toplumda diploması olmayan ama irfan ehli geniş bir kanaat, şey, kanaatkar bir toplum olurdu. Yani biz e, sadece milli eğitim okuma yazma oranıyla ölçemeyiz e, eski zamanlardaki bilgi düzeyini. Bu yüzden bu ölçüm, bu şey biçimi, e, herkes birbirine bir eğitim hocası, herkes birbirinin üstadı aslında. El mümin mir'atül mümin hadisi var. Mümin müminin aynasıdır. Bakınca size kendimi görüyorum. Eğer ben size ilgili kötü bir şey düşünüyorsam o kötülük bende vardır aslında. Kişi kişinin aynasıdır. Mümin başkalarıyla uğraşmaz. Kendiyle uğraşan mümin herkeste güzellik görür. Kendi, çünkü Allah kuluna rahmet ederse ona çirkinliklerini gösterir. O da onlarla meşgul olduğu için başkalarının kötülüklerini görecek hal kalmaz onda. Başkalarının kötülüklerini görecek hal varsa o fitne fücur içindedir diyor. Nefsi emmarenin en basit, en, en temel göstergelerinden bir tanesi bu. İşte Abdullah bin Hübeyk de böyle bir eğitim yapıyor. Diyor ki bak diyor, o dört şeye dikkat et. Gözüne, diline, kalbine, arzuna. Göz, dil, kalp, kalpte geçen havatır, düşünceler, arzular da onları tetikler. İnsanlar bir şeyi arzu eder, o kalbe düşer. Kalp onu tamam diye tasdik edince o kast haline dönüşür. Kast ettiği şey de artık dilinde ve gözünde bir fiil olmaya başlar. Yani insan iç dünyasını çok iyi tanımlamışlar. Ta kökten kes bunları diyor. Yani arzularını bile ilahi arzulara çevir. Yani eğlencen ibadet olsun, zikir olsun, tesbih olsun. Haramlardan hoşnut olmayacak bir hale gel. Ki kalbinde de hep zikir olsun. Arzuların kontrol altında olursa zikrin de kalbin de kontrol altında olur. Bunlara dikkat et diyor. Bunları nereden çıkarıyor Yani bu güzel bir nasihat ama yine dediğimiz gibi yani bunlar felsefi, düş kafadan atılmış düşünceler, bulunmuş düşünceler değil. Hadislerde çok karşılığı var. Allah Resulü diyor ki bana diyor bir hasleti garanti edene cenneti garanti ederim. İşte kök, kökeni burada, örneklerini veriyor. Çok örneği var ama e, o, hadis bakımından okursak böyle çıkacak karşımıza. E, Beyne lihyeyni ve ricleyn geçiyor hadiste. İki bıyığı arasındakini ve iki bacağı arasındakini diyor hadiste. İki bıyık ne demek? Sakalla bıyık, dil yani. Dilinden kimseye zarar dokunmayan adamdan, belinden zarar gelmeyen adama cenneti garanti veririm diyor. Bunun gibi şeyler var, örnekler var. Yani diline, kalbine, arzuna e, dikkat et dediği şeyler böyle. Yine Abdullah bin Hubeyk'in <clears throat> insanların haktan hakka ibadetten, haktan ve hakka ibadetten sıkılmaları, İnsanların haktan sıkılması olabilir mi? E gönül, insan bu. Yani şey, bir şeye e, bugün böyle eğitimde kırk dakikadır, kırk beş dakika çocuk yoruluyor diyor. Bir şeye elli dakikadır. Herkesin bir dikkat toplama süresi vardır. Kur'an-ı Kerim okudu. iki saat, bir saat, üç saat yoruluyor. Hafız beş saat sonra yoruluyor. Değilse, yeni öğrenmeye başlamışsa herkese göre değişiyor. İzâ ferahte fensab şeyi bu. Haktan sıkılmış olmak. Başka neyle doyacak? Batıla mı dönsün hemen haktan yorulduysa? A- ayet okudum hocam, yoruldum, ne yapayım? Gidip e, kahvede oyun mu oynayayım? Yok abi, yapma böyle. Haktan yorulursa yine başka bir hakla yorul. Yani izâ ferahte, bir şeyden boşa çıktığın zaman fensab, başka bir şeyle doldur. Bizde boş vakit diye bir kavram yok. Boş vakit kavramı sanayi devriminden sonra çıkmış, batıda çıkmış bir kavram. Şeyde yok. Nasıl çıkmış biliyor musunuz? Eskiden makinaların üretimi olmadan önce tarlalarda, şeylerde çok çalışan insanlar var. Yani emin olun tarlada çalışsa evdeki işler bitmez. Evdeki işler bitmese onlar bitmez. on beş oğlu var. Yetişmiyor evin işleri. Ondan dolayı e, bu işler makine hayatın içine girmeye başlayınca boş vakit diye bir kavram çıkıyor. Ben boş vakitimde şunu yaparım. Müminin boş vakit diye bir şey olmaz ki. Müminin bütün vakti ben boş vakitimde spor yaparım diyor mesela bir tanesi. Kardeşim spor bir ibadettir. O da senin yaptığın bir şeydir. Çünkü sen Allah için sana verilen bir bedene, emanet olan bedene sağlıklı bir hal kazandırmaya çalışıyorsun. Hayatının bir kısmında bir şey yap. Bu spordur yani, bu boş vakitte yapılan bir şey. Boş vakit diye bir şey yoktur bizde. Bu hayatın her dakikasını, her saniyesini, her salisesini hesabını vermeye geldik. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Miskal bir zerre bakımından. Dolayısıyla haktan sıkılmak ne demek? Hocam ben yoruldum. E, Kur'an-ı Kerim okuyordum, kapattım. Şimdi müşteriyle ilgileniyorum. Biz tüccarız, şey yapıyoruz. Ondan dolayı hayır, o da boş. Hayır, asıl ibadet devam ediyor yani. Oradan kapattım, hadis okumaya başladım. Onu kapattım, ibadet devam ediyor.
Ee, onu kapattım. Çocuk rahatsızlanmış, hastaneye götürüyorum. İbadettir, senin mesuliyetin çünkü o. E, ilaç, hastaneye gittim, ilaç aldım. Reçet, hayatın şeyi bunlar. Bunlar hep ibadettir. Boş vakit değildir yani. Bu yüzden haktan sıkılmak diye bir şey yoksa hep her an mümin hak, hak yol üzeredir. Ve hakka ibadet eder. İbadet sadece camide, beş vakit namaz, onlar ibadet. Abd olmak, Allah'a kul olmaktır. İbadet o kulluğun emirlerinden, beş emrinden bir tanesidir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bunlar o emirleri yerine getirmek. Bunun haricindeki vakitlerdeki bütün işlerimiz aslında yine ibadet. Allah'a kulluk. Bundan sıkılır mı? Allah'a kul olmayan nereye kul olur? Nefsine kul olur. Allah'a kul olmayan kime kul olur? Hevalarına, heveslerine kul olur. Allah'a kul olmayan, haktan sıkılan şeytandan eğlenir. Şeytana kul olur. Dünyaya kul olur. Kim dünyaya kul olursa dünya ondan kaçar. Kim dünyadan kaçarsa dünya onun kölesi olur. Hadistir. Hayatta da yaşanmış sabittir yani. Dünyadan yüz çevirenin dünya önüne sevrilir. Seriliverir. Ne yapacak acaba? Böyledir. Dolayısıyla haktan sıkılmak diye bir şey yok. Hakka ibadetten sıkılmak diye bir şey yok. Sadece bir yorgunluk var, onu başka bir şeyle dinlendirmek. Namaz kıldım, yoruldum. E biraz tesbihle dinleneyim bari. La ilahe illallah. Tesbih çekebildiğin kadar çek abi. La ilahe illallah. Hacı abiler, hoca abiler. La ilahe illallah. Bunun bir sınırı yok. Estağfirullah bir sınırı yok. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz. Boş vakitlerde yürürken, hani boş vakit bizim dilimize dolamış ama yok ki öyle bir şey. Bunlar bizi e, dilimizden tekrar ettiğimiz şeyler de gönlümüzde, kalbimizde, havatırımızda yer etmeye başlar.